Evet, şimdi milli mücadeleyi de çekelim. Şimdi Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemi ne anlatacağız. Şimdi bir hikaye anlatacağım. Kurtuluş Savaşı. Bu iki hikaye üzerinden mantığı oturtursanız ve maddeleri biliyorsanız çok çok basit bir şey milli mücadele. Şimdi Kurtuluş Savaşı hazırlık. Samsun'a çıkacak Mustafa Kemal biliyorsunuz. Şimdi oradan başlatacağım. Şimdi ilk İstanbul'a geldiğinde şunu görüyor. Limana demirlenmiş şeyleri, gemileri görüyor. İngiliz gemilerini. Cevat Abbas'a diyor yaveri, geldikleri gibi giderler diyor Mustafa Kemal. Buradan da bir soru şey yaptılar. Geldikleri gibi giderler derken İtilaf Devletleri orada, gemileri orada ya. İşte bunların arasında nasıl diyeyim, hangi gelişmeler bu dediğini destekler nitelikte. Böyle bir soru işte İtalya'nın şeyden çekiliyorlardı ya. Kurtuluş Savaşı'nda Toroslardan çekiliyorlardı. Fransızlar çekiliyordu biliyorsunuz. Ankara Antlaşması falan. Yunanlar çekiliyordu. Edirne'ye de Rusları katmış. Ruslar biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'nda yok. Onlarda bir ihtilal olmuştu. Sovyet Rusya savaş tarafında değildi. Şimdi artık bir Anadolu'da bir şey başlatacak. Anadolu'ya gitmek istiyor. Fakat bir Rum şeyi var Samsun'da. Rumlar bir katliam yapıyor. İngilizler de şey mantığındaydı ya. Nasıl diyeyim? E, bir karışıklık olursa işte karışıklıkta gördüğü yerleri işgal edeceklerini söylüyorlar da Mondros'ta biliyorsunuz. Mondros'un 7. maddesi. Yanlış söylemeyelim değil mi? Mondros'un 7. maddesi. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden herhangi bir bölgeyi karışıklık çıkması halinde işgal edecek. Şimdi Rumlar şey yapıyor burada. Türklere katliam yapıyor. Diyor ki padişah bir müfettiş gönder. Bizim orada haklı olduğumuzu söylesin. Bu müfettiş bizi orayı işgal edecekler. Hukuki bir zemine dayandırmak istiyorlar. Aslında onlar haksız da. Kimi seçiyorlar? Burada 18 Mart kahramanı Cihat Paşa Mustafa Kemal'i öneriyor. Mustafa Kemal gidiyor. Şimdi Mustafa Kemal Samsun'a çıktı. 9. Ordu müfettişi olarak. Gitti Samsun raporunu yayınladı. Samsun raporunu yayınladı ya. Burada Rumlar haksız, Türkler haksız der mi? Demez. Tabii ki de demiyor. Bunu demediği için işte İtilaf Devletleri geri gelmesini istiyor. Padişah da geri çağırıyor onu. Tabii o Anadolu'ya gitmek istiyordu. Artık geri döner mi? Dönmüyor. Şimdi ilk baş bir Havza Genelgesi. Artık Kurtuluş Savaşı başlayacak ya.
Şimdi Havza Genelgesi'nde ilk baş bir milli bilinci uyandırmak istiyor işte. İzmir'de işgal var. Onları protesto edin. İşte orduları dağıtmayın, silahları teslim etmeyin. Ama işte böyle protestolar edeceğiz. Artık bir milli bilinç uyandıracağız ama masum olanlara zarar vermeyin diyor. Çünkü haklıyken haksız duruma düşmek istemiyor. Düşersen olur mu olur. 7. maddesi falan devreye girer biliyorsunuz. Kimse yok bak. İlk baş bir milli bilinci uyandırdı Havza'da. Milli bilinci uyandırdı. Şimdi Amasya'ya geçiyor. Amasya genelgesini yapmak için. Amasya tahammülü de denilir buna. Şimdi artık bir milli bilinç uyandırmak istedi. Arkasına aldı belli bir kişiler var. Kararcı kodlaması. Kimdi? Kazım Karabekir. Sonra Ali Fuat Cebesoy. Rauf Orbay. Sonra A. Atatürk. R. Refet Bele. C. Cafer. E, Cemal Paşa. I. Boş. I. Boş. Cemal Paşa. Kararcı diye kodladık bunları. Artık şimdi bir milli bilinç uyandı mı uyandı. Artık Amasya'da onu destekleyenler arkasına aldı paşalar var mı var. Amasya'da artık paşalarla birlikte biz bu Kurtuluş Savaşı'nı vereceğiz. Nasıl vereceğiz? Bizim amacımız ne? Gerekçemiz ne? Yöntemimiz, programımız ne? Burada tek tek okuyacağım. Bunları tek tek ezbere ben de söyleyemem. Şimdi bu bir böyle işte ilk defa ulusal egemenlikten falan bahsettiğinden dolayı İhtilal Beyannamesi özelliği taşıyor. Şimdi vatanın bütünlüğü, milletin istiklali tehlikede. Biz neden yapıyoruz bunu? Gerekçemiz ne? Vatanın bütünlüğü, milletin istiklali tehlikede. Gerekçemiz ne? İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getiremiyor. Amacımız, yöntemimiz ne? Amacımız ve yöntemimiz milletin bağımsızlığını kazanmak. Yani milletin bağımsızlığı ve yine milletin bağımsızlığını yine milletin azmi ve kararı kurtaracak. Yöntemi ne? Milletin azmi kararı. Sonra Sivas'ta bir ulusal kongre toplanacak. Erzurum'da kongreler olacak falan. Temsil heyetinin temelleri burada atılıyor. Bir denetimden uzak yeni bir kurul oluşturulacak diyor. İstanbul hükümetinin görevini yapmadığı için. Şimdi hikayenin başlangıcını söyledik. İşte Samsun'a çıktı. Onu yapar mı? Yapmaz artık. Bir milli bilinç uyandırdı. Sonra onu destekleyenler oldu. Amacımız, yöntemimizi belirledik. Erzurum'da artık bölgesel olarak ne yapabiliriz diye düşünüyoruz. İşte burada artık manda himayeci bölgesel olarak ne yapılır? İşte ilk defa manda himayeyi reddediyoruz. Bağımsızlığı savunuyoruz. İlk defa vatan sınırlarından bahsediyoruz. İşte sonra ulusal egemenliğin gerçekleşebileceğini belirtiyoruz.
Sonra ulusal sınırlarda gözü olmayan herhangi bir devletten dış yardım alınabilir. Kimden biz bu yardımları alıyoruz? Sovyet Rusya'dan. Azınlıklarımıza siyasi ve sosyal dengemizi bozucu ayrıcalıkları verilemez. Ulusal güçler padişahı ve saltanat makamını düştüğü durumdan kurtaracaktır. Farkındaysanız Cumhuriyeti kurduk ama o dönem ne diyoruz? Tepki çekmesin, şey olmasın diye milli mücadeleye insan çekmek için böyle bir şey söylüyoruz. Milli bir hükümet kurulacaktır. İşte Osmanlı Devleti'nden ayrı, Osmanlı hükümetinden ayrı bir hükümet kurulacağı kararı ilk defa burada alınıyor. Arada bir Balıkesir ve Alaşehir kongreleri toplanıyor. Mustafa Kemal buna katılmıyor. Katıldığı kongreler Erzurum, Sivas, Afyon, Adana, Pozantı kongreleridir. Şimdi artık bölgesel kararlar aldık. Artık bunu ulusal şekilde kararlar almamız lazım. Bu Erzurum'da aldığımız bütün kararlar ulusal hale geliyor. Bir, artık temsil heyeti Batı cephesine Ali Fuat Cebesoy atıyor. İlk defa yürütme yetkisini kullanıyor. Sonra manda ve himaye kesin olarak reddediliyor. Temsil heyeti yetkisini kullandı dedik, şeyi kullandı dedik. Artık tüm cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne birleştiriliyor. Milli mücadele tek çatı altından toplansın, bütün ulus kapsasın diye bak, ulusal ya kararlar. Sonra onun sonrasında artık bir Kurtuluş Savaşı vereceğiz. Topladık. İstanbul hükümeti ayrı bir kısımda biliyorsunuz. Şu an iki hükümetli gibi düşünün. Bir bu TBMM'yi kurmadık ama TBMM'yi kuracağız. Bir TBMM hükümeti, bir Osmanlı hükümeti var. Amasya görüşmelerinde artık Osmanlı hükümetiyle bir şey yapılıyor. Görüşme yapılıyor. Bizi artık görüştükleri için bizi tanıyorlar mı? Tanımış oluyorlar. İstanbul heyetinin, İstanbul hükümetinden Salih Paşa hükümeti, temsil heyetinden Mustafa Kemal geliyor. Ve işte resmice tanıyorlar. Sonra işte artık Amasya görüşmeleri de oldu. Artık Ankara'ya geçiş yapılıyor. Ankara'ya geçiş yapıldıktan sonra bir TBMM dönemi başlayacak ve misak-ı milli kararları alınıyor. Artık her şey belli, Kurtuluş Savaşı yapılıyor. Misak-ı milli bu savaş uğruna verdikleri kara milli yemin, milli ant misak-ı milli. Ne? Kara borsa, K nokta borsa diye kodluyoruz biz bunları. Kapitülasyonlar, boğazlar, O. Osmanlı borçları. R. Referandum. S. Sınırlar. A. Azınlık. Mesela sınırlar, misak-ı milli sınırları dediğimiz. Azınlıklar. Kapitülasyonları reddediyorlar. Boğazları şey yapıyorlar. İşte boğazları bağımsız hale güvenliğini işte sağlamayı amaçlıyorlar falan. Kara borsa dediğimiz bu misak-ı milli kodlaması ve burada bitiyor. Tek şunu söyleyeyim şurada. Misak-ı Milli'de ulus egemenliğine yönelik bir karar yok. Ve bir tek söylemediğim bir şey olmuş. Artık Ankara'ya geldik. Ankara'ya geldikten sonra Mustafa Kemal neden Ankara'yı tercih etti? Bunları söylemiyorum. İşte tam ortadaydı. Ulaşım imkanları iyiydi. Savaştan uzaktı falan. Jeopolitik konumu şeydi. Falan işgale uğramamış bir bölge olması falan böyle. Kısa bir şey. Bunu da bitiriyoruz. Bir TBMM'ye kadar geldik. 10 dakikada oldu. Birinci TBMM'yi kısa bir anlatırız. Kurtuluş Savaşı muharebeler döneminde Doğu cephesini bitiririz. Sonra Batı cephesi uzun. Tek başına anlattık mı? Bir Mustafa Kemal'in hayatı geliyor. İlk inkılap, dış politika, iç politika, dış politika bitiş. Görüşmek üzere.